İnsan vücudunda bulunan bir iki üç dört yapılarından hangileri hem enzim hem de hormon salgılar şeklinde sorulmuştur. E, sırasıyla değerlendirirsek birincisi mide, e, hormon olarak gastrin hormonu salgılar. E, enzim olarak da pepsinojen salgılar. Dolayısıyla hem enzim hem hormon salgılamış olur. Pankreas, insülin ve glukagon hormonlarını salgılar ve pankreastan e, amilaz ve lipaz gibi enzimler salgılanır. Dolayısıyla hem enzim hem hormon salgılamış olur. Tükrük bezlerinde sadece amilaz vardır. Dolayısıyla amilaz enzimi bulunduğu için hormon yoktur. Dolayısıyla e, hormon salgılamaz. İnce bağırsak e, sükraz, laktaz e, ve maltaz gibi enzimleri salgılar. Ve hormon olarak da sekretin hormonu üretir. Dolayısıyla hem enzim hem de hormon salgılamış olur. Bizden istenen de hem enzim hem de hormon salgılayan yapılar istendiği için bir, iki, dört e, hem enzim hem de hormon salgıladığı için cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda özellikleri verilen bez aşağıdakilerden hangisi şeklinde sorulmuştur? Sindirim enzimi salgılar, karma bezdir. Karbonhidrat metabolizmasını düzenleyen hormon salgılar. E, salgılarını Wirsung kanalı ile on iki parmak bağırsağına boşaltır. Evet, bunların e, bu özelliklerin hepsini kapsayan pankreastır. Cevabımız da C şıkkı olur. Sağlıklı bir insanın sindirim kanalında bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Birincisi polimerlerin monomere dönüşmesi bir sindirimdir. Dolayısıyla sindirim kanalında gerçekleşir. Monomerlerden inorganik molekül oluşturulması e, hücre solunumunda gerçekleşir. Dolayısıyla e, sindirim kanalında gerçekleşmez. Monomerlerden polimer, evet, bir sentez olayıdır. E, bu da hücre içinde gerçekleşir. Dolayısıyla sindirim kanalında gerçekleşmez. Dolayısıyla bizden istenen e, bir insanın sindirim kanalında olaylarından hangileri gerçekleşir diye sorduğu için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Tükrük bezleriyle ilgili olarak bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi, çene altı tükrük bezlerinin salgıladığı tükrük sıvısındaki seröz besinlerin eritilerek tadın alınmasını sağlar. Doğru bir ifade. İkincisi, dil altı tükrük bezleri tarafından salgılanan mukus besinlerin kayganlaşmasını sağlar. Bu da doğrudur. Üçüncüsü, kulak altı tükrük bezleri amilaz enzimini salgılar. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla üç açıklamada doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur.
Yukarıdakilerden hangileri midenin kendini sindirmesini önlemek amacıyla gerçekleştirilen adaptasyonlardandır şeklinde sorumuz. Evet, mideden salgılanan enzim e, pepsinojendir ve salgılanması pasif olarak salgılanır. Daha sonra e, mide suyu içerisindeki hidrojen klor asitleri bunu e, pepsine dönüştürür, yani aktif hale getirir. Dolayısıyla e, midenin kendini sindirmesi için pepsinin aktif olması gerekir. Dolayısıyla buna göre değerlendirirsek birincisi mukoza tabakasının mukus salgılaması. Pepsin mukus tabakasını aşıp mideye ulaşamadığından dolayı e, mukus tabakasının oluşması ya da mukus salgılanması midenin kendini sindirmesini önlemek amacıyla gerçekleşen bir adaptasyon olarak değerlendirebiliriz. İkincisi mide özsuyunda hidrojen klor bulunması. Hidrojen klor sadece e, pepsinojenin aktif hale gelmesini sağlar. Dolayısıyla bir adaptasyon olarak değerlendiremeyiz. Üçüncüsü pepsinojenin pasif olarak salgılanması. Evet, pasif olarak salgılanması midenin e, hücrelerinin sindirilmesi önlenmiş olur. E, dolayısıyla bu da bir e, avantaj durumudur. Dördüncüsü gastrin hormonun düzenleyici etkisi. Gastrin hormonu mide öz suyunu salgılatır. Mide öz suyu içerisinde de pepsinojen, hidrojen klor ve mukus bulunur. E, dolayısıyla e, bu da yine midenin kendini sindirmesini önlemek amacıyla gerçekleştirilen bir adaptasyon olarak değerlendiremiyoruz. Dolayısıyla bizden istenen midenin kendini sindirmesini önlemek amacıyla gerçekleştirilen adaptasyondur sorulduğu için bir ve üç böyle bir adaptasyondur. Cevabımız da B şıkkı olur. Midenin salgıladığı mide öz suyu bir, iki, üç, dört, beş moleküllerin hangilerini içerir şeklinde sorulmuştur. Evet, mide öz suyunun içerisinde pepsinojen bulunur. Doğru. Tripsinojen pankreas öz suyunda bulunur. Dolayısıyla mide öz suyunda yoktur. Mukus mide öz suyunda bulunur. Gastrin e, kana verilir. E, dolayısıyla hormon olduğu için mide öz suyunda bulunmaz. E, hidrojen klor mide öz suyunda bulunur. Dolayısıyla bizden istenen mide öz suyu e, moleküllerinden hangilerini içerir diye sorulduğu için bir, üç, beş moleküllerini içerir. Cevabımız da C şıkkı olur. İnsan vücudunda gerçekleşen bir, iki, üç, dört tepkimelerinden hangileri sindirim değildir şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi glikozun e, piruvik asite dönüşmesi hücresel solunumda olur. Dolayısıyla sindirim değildir. E, işaretliyoruz. İkincisi polipeptitten amino asitlerin oluşması. Sindirim de büyük moleküllerin monomerlerine parçalanmasıdır. Yani dolayısıyla şöyle de diyebiliriz. Polimer e, monomere parçalanırsa sindirim gerçekleşir. Bu olayda e, polipeptitlerin monomeri amino asittir. Dolayısıyla bu bir sindirimdir. Bizden sindirim değildir dediği için eliyoruz. Üçüncüsü gliserolün yağın yapısına katılması sentez olayıdır. Bir sindirim değildir. Dolayısıyla bunu da daire içerisine alıyoruz. Dördüncüsü laktozdan e, galaktoz oluşması bir sindirimdir. E, yani monomerlerine kadar parçalanmadır. Dolayısıyla bunu da e, eliyoruz. Bizden istenen sindirim değildir dediği için bir üç sindirim olayı değildir. Cevabımız da C şıkkı olur. Sindirim kanalının ağız, mide, ince bağırsak bölümlerinde bir iki üç olaylarından hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi besinlerin fiziksel sindirimi ağızda e, dişlerle gerçekleşir. E, midede kas sayesinde, yani düz kas sayesinde gerçekleşir. İnce bağırsakta ise safra sayesinde e, yağın fiziksel sindirimi gerçekleşir. Dolayısıyla fiziksel sindirim her üç yapıda da ortaktır. E, ikincisi hormon üretme. E, ağızda hormon üretilmez. Midede gastrin hormonu üretilir. E, dolayısıyla ince bağırsakta da sekretin hormonu üretilir. E, dolayısıyla e, mide ve ince bağırsakta hormon üretilir ama ağızda hormon üretilmez. Dolayısıyla ortak değildir. Besinlerin enzimlerle hidrolizi. Evet, ağızda amilaz enzimi karbonhidratların sindirimini gerçekleşir. E, midede pepsin, evet, proteinin sindirimini gerçekleştirir. E, ince bağırsakta ise e, tüm enzimler, yani tüm besinlerin sindirimi gerçekleşir. Dolayısıyla e, besinlerin enzimlerle hidrolizi ortaktır. E, bizden istenen de olayların hangileri ortaktır diye sorulduğu için bir üç ortak olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi sindirim sistemi ile ilgili değildir şeklinde sorulmuştur. Evet, A şıkkında ülser midede olan bir rahatsızlıktır. Gastrin yine midede, e, reflü midede, ishal ise kalın bağırsakta e, ve nefrit ise böbrekler iltihaplanmasıyla oluşur. Yani böbreklerde olan bir durumdur. Dolayısıyla bizden istenen de sindirim sistemi ile ilgili değildir dediği için böbrek sindirim sistemi ile alakalı olmadığı için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıda sindirim sistemine ait bazı enzimlerin değişik pH değerlerindeki aktiviteleri verilmiştir. Yukarıdaki grafikte X, Y ve Z ile gösterilen enzimler için aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru verilmemiştir şeklinde sorumuz. Evet, reaksiyon hızı, X, Y, Z enzimleri ve pH. Dolayısıyla sindirim sisteminde pH olarak değerlendirdiğimiz zaman pH'ı asitik olan ortam midedir.
ve nötr olan ortam ağız ve bazik olan ortam ise ince bağırsaktır. Dolayısıyla buna göre e, X mide enzimidir, e, Y de ağız enzimi. E, dolayısıyla ince bağırsaktaki Z de ince bağırsağın enzimleri diyoruz. Buna göre e, X için pepsin diyebiliriz. Y için de amilaz diyebiliriz. Ve Z için de birçok enzimi söyleyebiliriz. Bunlardan amilaz, e, tripsinojen, tripsin, kimotripsin ve e, yine ince bağırsakta görev yapan sükraz, laktaz gibi ya da lipaz gibi enzimleri örnek olarak verebiliriz. Buna göre A şıkkında Y enzimi ağızda kimyasal sindirim yapan amilazdır. Doğru. B. Z enzimi pankreastan salgılanan nişasta e, yıkımını sağlar. Evet, pankreastan salgılanan amilaz e, ince bağırsakta nişasta yıkımını sağlar. Doğru. E, Y enzimi mide e, hücrelerinde kana verilir. Enzimler kana verilmez. Enzimler sindirim kanalına, yani sindirim boşluğuna verilir. Sindirim boşluğu. Dolayısıyla e, bu ifade yanlıştır. E, Z enzimi yağların kimyasal sindirimde rol oynar. Evet, lipazdır. E, yağların kimyasal sindiriminde görev yapar. E, E, X enzimi inaktif olarak salgılanır. X öncelikle evet pepsinojen şeklinde inaktif olarak salgılanan bir enzimdir. Bu da doğrudur. E, bizden istenen e, hangisi doğru olarak verilmemiştir dediği için evet C doğru olarak verilmediği için cevabımız C şıkkı olur. Bir insanın sindirim kanalında gerçekleşen kimyasal sindirim tepkimelerinin hızını aşağıdakilerden hangisi etkilemez şeklinde sorulmuştur. Evet, kimyasal tepkimeleri gerçekleştiren enzimlerdir. Dolayısıyla enzimlerin çalışma hızını etkileyen yapılar burada tespitini yapacağız. A şıkkında ortamın pH'ı enzimlerin çalışmasını etkiler. B şıkkında besinlerin sıcaklığı, sıcaklık enzimlerin çalışmasını etkiler. C, enzimin yapısındaki amino asit sayısı enzimin yapısını ilgilendirir. Dolayısıyla enzimlerin çalışmasını ilgilendirmez. D, besinlerin yüzey genişliği enzimlerin yüzey alanını artırmasından dolayı doğal olarak enzimlerin çalışmasını etkiler. E, enzimlerin miktarı da yine enzimlerin çalışma hızında etkilidir. Dolayısıyla enzimlerin çalışma hızını aşağıdakilerden hangisi etkilemez diye sorulduğu için cevabımız enzimlerin yapısındaki amino asit sayısı etkilemez. Cevap C şıkkı olur.